Remzi Bey, siz savaşı bitiren adamdan ziyade Donald Trump'ın <laughs> savaşı körükleyen adam mı olacağını düşünüyorsunuz?
Valla sizin biraz iyimser konuşmalarınızdan sonra ben bu konuşmayı yaparken biraz tedirgin olacağım ama e, görüşümü
Aslında mesela Orkun Bey de Alaaddin Bey de çok iyimser konuşmadılar.
Yani. Şimdi e, e, Amerika, e, A B D bir kere dünyaya hegemonyası olan bir ülke. E, yani kaba tabirle dünyanın jandarmalığını yapan bir ülke. Her alanda, her konuda. Başkanlar gelip geçer ama Amerika'daki lobiler değişmez. Seçimler gelip geçer, Amerika'nın politikası farklı bir şekilde değişmez. Çünkü o dünya daha emperyalist bir ülkedir ve emperyalizmin de en büyük e, e, taktiklerinden biri dünyaya hakimiyet kurmaktır. Böylelikle e, Trump veya Biden, e, Trump veya karşısındaki Kamala e, nispi anlamda birbirinden farklıdırlar. Çünkü Demokrat Parti ile Cumhuriyetçilerin politikası da nispi anlamda birbirinden ayrıdır. E, Cumhuriyetçilerin bir nebze daha muhafazakar bir yanı olması, e, Biden ve taraftarları da bu anlamda biraz demokrat kesimi, liberal diyelim daha çok, kesimi teşkil ettiğinden dolayı örneğin L G B T kesiminde, cinsiyet ayrımı kesiminde, iklimsel, küresel iklim değişikliğinde daha liberal politikaları izleyen ve bu anlamdaki S T K'ları ve diğer kurumları da yanına almasını bilen, dünya ile uyum içerisinde daha fazla, daha iyi ilişkileri olan e, e, yapıları var. Ama Trump'ın iktidar olduktan sonra, başkanlık seçimi geçtikten sonra dünyada ve Türkiye'de e, değerlendirecek olursak olayı, öncelikle dünyada herkes ona e, büyük bir hararetle beraber hoş geldin derken Sayın Erdoğan o hararetle hoş geldin diyenlerden en başında gelmekte.
hı hı,
Daha çok muhafazakar sistemle yönetilenler e, hoş geldin derken diğerleri tedirgin. Örneğin Çin bu konuda tedirgin.
Hı hı hı.
Örneğin Ukrayna bu konuda tedirgin.
Hı hı.
Örneğin Hamas bu konuda tedirgin.
Hı hı.
Ee, Güney Kore, Kuzey Kore ilişkisi tedirgin. Ee, şimdi dünyada e, böyle bir tedirginliğin var olması Trump'ın çok önceden yapmış olduğu ilişkilerde de yatıyor. Ama özele gelirsek, Türkiye ile ilgili e, özele gelirsek bence Trump'ın e, bu aşamada Türkiye ile ilişkilerini e, iyileştirmesi anlamına gelebilecek e, herhangi bir şey görmüyorum ben.
Evet.
Çünkü geçmişte iki kez Beyaz Saray'a çağırmış olduğu Sayın Cumhurbaşkanı ilk etapta onu aramasına rağmen mutlaka burada veya orada görüşecekler ama bizim Amerika ile sicilimiz biraz hem kabarık hem de biraz e, farklı. Yaşadığımız on beş Temmuz'dan sonraki o Brunson olayı, S dört yüz olayı, F otuz beş olayı, e, bu konularla ilgili Halkbank olayı, e, korumaların tutuklama olayı. Yani e,
geçmişin unutulması mümkün değil diyorsunuz. Çok da siz olumlu bir tablo bu yüzden çizemiyorsunuz.
evet, Hala, hala devam eden ilişkileri.
Evet.
Bunların e, çözümünün bir Suriye olayı, bir Y P G olayı, bütün bunların çözülme olasılığının bir masaya oturup müzakereyle beraber olma ihtimali ne derece sağlıklı olacağını e, pek bana bir kanaat oluşturmuyor.
Peki.
Bir de şunu söyleyeyim ben.
Buyurun.
Özet olarak ben altını çizeyim zamanımız olmadığından dolayı.
Özet
Eğer bir gün, eğer bir gün önümüzdeki günlerde bu kadar sıkıştırılmış savaşlarla dolu bu dünyada e, herkesin e, atom silahına hemen hemen büyük e, devletlerin sahip olduğu bu dönemde Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak olursa inanın ki bunun pimini Trump çeker.
Hmm.
Bu konuda
İşte can alıcı cümle belki de bu. Trump'ın Az önce Orkun Bey'le ben birebir yaşadım, gördüm aslında arkada farklı şeyler çevirdin diyor.
evet. Trump'tan benim bir beklentim yok. Trump kendine münhasır, e, farklı çizgileri olan, e, o nedenle de e, dünyadaki şu andaki sıkışmışlığın önünü asabilecek hassasiyetlere sahip değil, üstün insan yetenekleri yok.
evet.
Bu nedenle güvenilir değil. Bu vesileyle beraber sıkıştırıldığı andan itibaren yapabileceği, eğer bir üçüncü Dünya Savaşı'na doğru bu dünya giderse bil ki en önden gider ve fitilini çekebilecek kadar da cesurdur.